Özellikle dış habercilikte biliyorsunuz çok temel belli birkaç tane şart var. Bir kere yabancı dil bileceksiniz. İkincisi coğrafya bilginiz olacak. Yani jeopolitiğin ne anlama geldiğini hızlıca kavrayabilmeniz gerekiyor. Hı hı. Ee, işte Aden Körfezi'nin nerede olduğunu bilmeniz gerekiyor. Ee, mesela işte yani Cibuti'yi e, bilmeniz gerekiyor. E, atıyorum Aden Körfezi'ni e, bilmeniz için.
Bir uzmanlaşma gerektiriyor mutlaka bu alan.
E, e, tabii coğrafi, jeopolitik uzmanlık gerektiriyor. Bir de tarih bilgisi de gerektiriyor aynı zamanda. Yani tarihin, coğrafyanın ve yabancı dilin e, kesiştiği e, alanda optimumu yakalayan e, dış haberci iyi bir dış haberci e, oluyor. E, fakat aynı zamanda e, dış habercinin iyi olmasını sağlayan başka faktörler de var. Yani e, siz ulusal çıkar ile e, evrensel habercilik değerleri arasında bir denge de yakalamanız gerekiyor.
Ki bunu tüm dünyada görebiliyoruz.
Tabii. Ya Kardak krizindeki gibi mesela doksan doksan yedideki Kardak krizindeki e, gibi elinize bayrağı alıp da bir haberci olarak sanki bir asker gibi işte üç beş keçinin yayıldığı bir adaya o bayrağı çakmaya çalışırsanız bir savaşa sebep e, olabilirsiniz.
İleri demokrasilerde görüyoruz bunu.
Bu habercilik değil, bu militanlık e, olur. Ama e, öte taraftan e, sanki e, hiç dünyada ait olduğunuz bir toprak, bir ülke, vatan yokmuş gibi de habercilik e, yapamazsınız.
Yapamazsınız.
Yani ne işte gömülü gazeteci, ben o e, embedded gazeteciliğe gömülü gazeteci diyorum.
Evet.
Yani gazeteciliğin gömülmesi e, anlamında iki bin üç Körfez Savaşı'nda e, gördüğümüz gibi. Yani tamamen angaja bir e, gazetecilikte doğru bir gazetecilik değil. E, diğer türlü e, sanki yeryüzünde tek başına yaşıyormuş gibi de davranamaz bir e, haberci. Kendi toplumuna karşı da e, kamusal sorumlulukları var e, her şeyden önce. Yani dış haberciliğin e, Türkiye'de, yani dünyanın genelinde öyle ama Türkiye'de e, konumuz Türkiye olduğu için özellikle söyleyelim. Şöyle bir kaderi var. E, dış habercilik iç gündemde etkili olduğu kadar gündemimize giriyor.
Evet.
Yani bir e, iç haber çoğu zaman dış haberin e, önünde yer alır. Niye? Çünkü e, haberin değerini oluşturan kavramlardan bir tanesi yakınlıktır. Yani bir kere coğrafi olarak yakın olmanız lazım.
Hı hı.
Yani Allah korusun şu hemen yakındaki bir e, patlama ile e, işte Avustralya'daki bir e, patlama arasında bizim açımızdan haber değeri olarak bir fark doğal olarak e, vardır. Onun içerisinde e, işte bir vatandaşımız e, varsa o patlamanın e, içerisinde e, bir anlamda haber değeri bir anda değişir. Yani Avustralya'da bir e, uçak düştüğü zaman biz ne diyoruz?
Evet.
İşte Türk vatandaşı var mı diye hemen e, soruyoruz değil mi?
Hı hı. Hı hı.
Şeyde doğal olarak. İşte e, dış haberciliğin e, böyle iç gündemi e, ilgilendirdiği ölçüde değer bulduğunu e, görüyoruz. Yani Türkiye'deki e, dış e, habercilik biraz da şundan dolayı gelişti. Çevremizdeki e, dış faktörler bizi daha e, duyargalarımızı, antenlerimizi açmaya zorladı. Hı hı. İnsanların haber alma ihtiyacı arttı. Çünkü e, ülkenizde işte bir milyonu aşkın mülteci varsa eğer, ister istemez biraz Arapça da öğreniyorsunuz. Biraz Suriye'de ne olup bittiğini de merak et, etmeye başlıyorsunuz.
Evet.
Ve e, bu da haberciliğin dış anlam, dış haberciliğin gelişimine de katkı sağlayan bir e, faktöre dönüşüyor.
Evet, ama bir taraftan da dünyanın en fazla belki e, diplomatik anlamda ilişkilerini sürdüren, uzun soluklu e, birçok ülkeyi gezen, e, belki Türkiye Cumhuriyeti tarihinin en e, fazla yurt dışı temaslarında bulunan Cumhurbaşkanı ve Başbakanına sahip Türkiye.
Evet.
Dolayısıyla iç gündem e, dediğiniz gibi dış gündeme de yansıyor ve evet, Türk dış politikasındaki evet.
Tabii Türk dış politikasındaki büyük dönüşümü göz ardı etmemek lazım. Bu raporun önemli bir tezi oydu zaten.
Evet.
Yani Türk dış politikasındaki paradigma e, değişimi, bunun sahaya yansıması ister istemez dış habercileri de kendilerini geliştirmeye zorlamıştır.
Mutlaka. Evet, çok teşekkür ediyoruz Sayın Mücahit Küçükyılmaz, konuğumuz oldunuz.
Ben teşekkür ederim.
Evet sayın seyirciler, Bakış Açısı'nda bu akşam bizim işimizi, medyayı, e, Türkiye'nin e, dış basındaki e, Türkiye algısını e, ve dış haberciliği konuştuk efendim. Önümüzdeki hafta yeni konu ve konuklarla tekrar burada olacağız. İyi akşamlar diliyoruz.
Bütün bu gelişmelerin vebali öncelikle Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin ve daimi beş üyenin üzerindedir.
Dünya beşten büyük.